Merhaba sevgili hanımlar, hepinize hayırlı günler. Bir Dilek Tut YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel örneğin anlatımını yapacağım. Gri ile kırmızıdan yaptım ben. Şöyle de arka yönü. Şöyle kabarcıklı, kabarcıklı duran bir model. İstediğiniz her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerine çok yakışan bir model. Şişlerim üç buçuk numara. Yünüm kalınca bir yün. Kalın yünde daha tok duran bir örnek. Siz istediğiniz iplikle, yünle yapabilirsiniz. Hadi şimdi hep beraber örneğin anlatımına geçelim. Bu şişlerim de üç buçuk numara. Yünüm biraz daha ona göre ince bir yün. Şöyle birkaç tane ilmek attım. Bir sıra haroşa ördüm geldim. Şimdi örneğimize başlayalım. Hadi bismillah. İlmeklerimi attım. Bir sıra haroşa ördüm. Şimdi bir önden bir arkadan iki sıra örüp geleceğiz. Önden düz, arkadan da ters olarak öreceğiz hanımlar. Ben şimdi ön yüzünü örüyorum. İstediğiniz, yapmak istediğiniz örgünüzde istediğiniz ilmek sayısını atabilirsiniz. Bebek battaniyesi veya robadan başlamalı bebek yeleklerinin alt kısmına uygulayabileceğiniz bir model. İsterseniz normal yelekte alt lastikten başlanıp örebilecek bir model. Onu öreceğiniz iplik veya şişin kalınlığına, inceliğine göre ayarlayabilirsiniz. Bir sıra önden bir sıra arkadan ördüm. Şimdi ikinci rengime geçtim. İkisi de aynı markanın aynı kalınlıkta yünleri. Baştaki ilmeğimi iplik değiştirdiğimiz için ördüm. Dahası bir sıra önden bir sıra arkadan gidip geleceğiz hanımlar, iki sıra. Şöyle şöyle.
Önden düz, arkadan da ters olarak diğer rengimizi gidip geleceğiz. Önden düz ördüm. Arka yönden de ters olarak öreceğiz. Ben sadece kırmızıyla gri yaptım. Ana renk gri, içine attığım renk kırmızı. İsterseniz o kırmızıları, şu kırmızıları her birini bir renkte yapabilirsiniz. Evde kalan yünlerinizi de değerlendirmiş olursunuz böyle. <clears throat> Arka yönden de ters ördüm. Ön yöndeyim. Baştaki ilmeğimi ördüm. İplik değiştirdik. İkinci ilmek ördüğüm pembe ipimi iki sıra söktüm. Alttaki krem ipime ilmeğimi taktım ve ördüm. Yanındaki ilmeğimi ördüm. Diğer ilmeğime geldim. İki sıra örmüştük. Bir önden bir arkadan. Birinci sırayı söktüm. İkinci sırayı söktüm ve alttaki krem ilmeğimi taktım. Bu şekilde ördüm. Kenardaki ilmeğimi yine sıradakini ördüm. Sıradaki ilmeğimi yine ördüğüm o iki sıra pembemi söktüm. Alttaki krem ipliğime taktım şişimi. Şöyle yapayım. Ördüm. Bir tane örülüyor, bir tanesi sökülüyor. Yine birinciyi söktüm, ikinciyi söktüm. İlmeğimi şişime geçirdim. Düz olarak ördüm. Kenardaki sıradaki ilmeğimi ördüm.
Söktüm. İlmeğimi şişime geçirdim. Düz olarak yine ördüm. İlmeğin birine işlem yapıyorsunuz, birine yapmıyorsunuz. Bu şekilde. <clears throat> Yine bunu ördüm. Bir, iki sırayı söktüm. Şişimi geçirdim ilmeğimi. Ördüm. Sıradaki ilmeğimi ördüm. Diğer ilmeğimi yine söktüm. Alttaki ilmeğime şişimi geçirdim ve krem iple ördüm. Ördüm. Bir, iki sıra söktüm. Alttaki ilmekle ördüm. Arka yönden ters olarak bütün ilmeklerimizi yine örüp geleceğiz. Bütün ilmeklerimi ördüm. Bir model oluşmuş oldu. Şimdi bir sıra hiçbir işlem yapmadan önden düz, arkadan ters olarak örüp geleceğiz. Şimdi arka yönden de bir sıra ters olarak örelim. Arka yönden de ters olarak ördüm.
Örneğimizi kurduktan sonra arkadan bir sıra örüp geldim. Bir sıra oldu. Bir sıra önden bir sıra da arkadan örünce üç sıra örmüş oldum. üç sıradan sonra ikinci örneğimizin kurulumuna geçeceğiz. Yine baştaki ilmeğimi ördüm. Renk değiştirdiğimiz için ikinci sıradaki, pardon, bir sıra önden bir sıra arkadan örüp geleceğiz. Ben de şaşırdım. Pembe ipimizle, fuşyayla bir sıra önden bir sıra da arkadan iki sıra öreceğiz. Önden ördüm, arkadan da ters olarak öreceğim. Bu renkli ipi rengarenk örebilirsiniz ama yanlardan iplikleri kesmek zorundasınız. Biraz şu kenar kısımları böyle iplikler çok fazla oluyor. Ama yine de siz bilirsiniz. İpliğimi ördüm, baştaki ilmeğimi, ikinci ilmekteyim. Yine ördüğüm pembe ipimi söktüm. Alttaki ilmeğime taktım şişimi ve ördüm. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Diğer ilmeğimi yine ördüğüm o iki sırayı söktüm. Alttaki ilmeğime taktım şişimi ve düz olarak ördüm. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Söktüğüm ilmeklerle beraber aldım. Şöyle yakından göstereyim. Bir, iki söktüm. Şişime geçirdim. Hepsini beraber topladım. Ördüm. Söktüm iki sırayı. Şişime geçirdim.
ördüm. Bir tane düzümü ördüm. İki taneyi söktüm, iki sırayı ilmeğimi şişime geçirdim. Bunlar da ilmek, iki söktüğüm ilmekler de şişimin üzerinde ve ördüm. Onlar şu ilmeklerim de şişimin üzerinde ve kenar ilmeğimi ördüm. İkinci örneğinde kurulumunu yapmış olduk. Şimdi arkadan yine bir sıra ters olarak öreceğim. Bu birinci sıramız. Bir önden bir arkadan iki sıra daha örünce üç sırada bir örnek kurulumu olacak. Birinci sıramı ördüm. Modelimizde iki tane oldu. Bir tane daha yapalım. Yine bir önden bir arkadan iki sıra daha gidip geleceğiz. Üç sıra olmuş olacak. Şöyle hızlı hızlı. Arkadan da ters olarak kolay bir model ama zevkle örülen bir model. Bebek battaniyesine de yakışan bir model. Yapabilirsiniz. Dediğim gibi renkli ipliklerle de rengarenk de yapabilirsiniz. Yanlarını tığ battı geçince yanlarda düzgün olur. Şimdi renkli ipliğimize geçtik. Bir sırada bu şekilde iki sıra, bir önden bir arkadan iki sırada böyle gidip geleceğiz. Önden düz, arkadan ters. Arkadan da ters olarak ördüm.
Ön yöndeyim. Diğer ipliğime geçtim. Baştaki ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi yine ördüğüm o iki sırayı söktüm. Alttaki ilmeğime taktım şişimi. Diğer söktüğüm ilmekler de üzerinde şişimin ördüm. Kenardaki ilmeğimi düz ördüm. Diğer ilmeği yine söktüm, ördüm. Diğer ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek düz, bir ilmek sökülecek. Şu şekilde şişimin üstüne aldım ve ördüm. Düz ördüm. Diğer ilmeğimi söktüm ve ördüm. Bir ilmek örülüyor, bir ilmek sökülecek. İki sırayı söktüm. Alttaki ilmeğimle beraber ördüm. Üçüncü örneğimizde oluşmuş oldu. Arkadan yine hiçbir işlem yok. Ters olarak bütün ilmeklerimi öreceğim. Üçüncü modelimiz de oluşmuş oldu. Bu da büyük olan modelimiz. Bu biraz daha iplik kalın. Şişler yine üç numara. Bunun ipliği biraz daha ince. Şişler yine üç numara, üç buçuk numara. Örmek isteyen herkese kolay gelsin. Hepinize hayırlı günler.